Quan Chi Netherrealm'da geçirdiği zaman esnasında Outworld'da açılan gizli bir portal keşfeder. Hem Outworld'a kaçıp hem de karanlık güçlerini tekrardan kazanırken Ejder Kral Onaga ve onun ölümsüz ordusu hakkındaki yazıtları görür. Yazıtlarda Onaga'nın ölümsüz ordusunu tekrardan diriltmenin yolunu bulan büyücü Shang Tsung ile bir işbirliği yapmak ister. Shang Tsung da bu anlaşmayı kabul ederek Deadly Alliance'ı meydana getirirler. İlk olarak bir iş dağılımı yaparlar ve Shang Tsung sahip olduğu ruhlarla Onaga'nın ölümsüz ordusunu canlandırırken Quan Chi de Shang Tsung'ın kalesinde bir Soul Node oluşturur. Daha sonraki planları ise Deadly Alliance için tehdit oluşturan kişileri öldürmekti. Bu kişilerden ilki ise Shao Kahn'dı. Geçmiş yıllardaki ard arda yaşanan başarısızlıklarından ötürü herkes tarafından aşağılanmış ve küçük görülmüştü. Yani anlayacağınız Shao Kahn artık ciddiye alınmayan birine dönüşmüştü yavaş yavaş. Lan nereden nereye? Bu sebeple ne bir ordusu ne de bir yardımcısı kalmıştı kendisinin. Dolayısıyla Shao Kahn'ı ortadan kaldırmak Deadly Alliance için bir çocuk oyuncağıdır. Başlangıçta Shao Kahn'a dostça yaklaşan ikili güvenlerini kazandıkları ilk fırsatta Shao Kahn'a ihanet edip canına kıydılar. Fakat o esnada Deadly Alliance'ın bilmediği bir şey vardır. Öldürdükleri kişi Shao Kahn değildir, kendisinin bir klonudur. Yani gerçek Shao Kahn bir kez daha ölümden kaçıp tahtını geri almak için plan yapmak peşindedir. Şu zekaya bakar mısınız ya? Kralım, reisim be. Ben onu bunu bilmem arkadaş. Ben Shao Kahn'cıyım. Deadly Alliance için tehdit oluşturan bir başka kişi ise önceki dört turnuvada üst üste galip gelen Liu Kang'tir. Bunun üzerine ikili Liu Kang'i öldürmek için Earthrealm'a geri dönerler. Ve ardından Liu Kang'i vahşi bir şekilde öldürürler. Bunun üzerine Raiden çok sinirlenir ve Earthrealm'ı bir kez daha korumak için Earthrealm savaşçılarını tekrardan bir araya getirir. Öfkesi o kadar fazladır ki Elder God'ların isteklerine bile karşı çıkmıştır ve dolayısıyla Elder God'lar tarafından kovulmuştur. Yani artık kendisi bir Elder God değildir. Ayrıca ekibe iki kişi daha eklenmiştir. Bunlardan birisi Li Mei, diğeri ise Nitara'dır. Nitara'nın memleketi Vaeternus tehlikededir. Çünkü herkesin yaptığı gibi Deadly Alliance'da diyarları Outworld ile birleştirmek derdindedir. Yani amaçları Vaeternus'u Outworld ile birleştirmektir. Li Mei ise olanlardan korkmuştur ve Sundo topraklarını Deadly Alliance'dan korumak için Earthrealm savaşlarına katılmıştır. Bu ikili dışında Sonya Blade ve Jax tarafından tekrardan programlanan eski Lin Kuei savaşçısı Cyrax ve Shang Tsung tarafından gözleri kör edilen ve ondan intikamını almak isteyen Kenshi de bu ekibe katılır. Fakat maalesef bu ekip bile Deadly Alliance'ı durdurmaya yetmedi. Shang Tsung ve Quan Chi ekibin çoğunluğunu alt etti. Bazıları öldü, bazıları ise kaçtı ve ikili amaçlarına adım adım yaklaşıyordu. Fark ettiyseniz ilk kez bir hikaye kötü sonla bitiyor. Deadly Alliance artık durdurulamaz bir hale gelmiş ve bütün diyarlara hükmetmeye hazırlanıyordu.